Çıtır Yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik olan çok lezzetli bir baklava tarifi vereceğiz. Tarifimizi denerseniz bizlere mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın. Kabımıza 2 adet yumurta, 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt. Hepsini güzelce karıştıralım. Tüm sıvı malzemelerimizi. Ve içine yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Toplamda 5 su bardağı un kullandık biz. Ve 2 yemek kaşığı kadar tereyağı. Bir pakette kabartma tozunu ekleyelim. Önce kaşık yardımıyla karıştıralım. Daha sonra yoğurmaya başlayacağız. Unu mutlaka azar azar ekleyin. Bir anda dökmeyin. Her unun kalitesi farklı çünkü. Biz toplamda 5 su bardağı un kullandık. Yumuşak, kulak memesi kıvamında bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğuralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Tezgahımıza alalım hamurumuzu. 4 eşit parçaya bölelim. Yuvarlayalım hamurlarımızı. Parçalarımızdan birini alalım. Üzerini diğerlerinin mutlaka bir poşetle kapatalım. Ve bol miktarda nişasta aldık. Nişasta ile beraber hamurumuzu açıyoruz. Bu aşamada un değil mutlaka nişasta kullanın. Biz mısır nişastası kullandık. Sizler dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Bir oklava yardımıyla açmaya devam edelim hamurumuzu. Gerekli yerlerde bolca nişastalayalım. Ve tekrar üzerine bol bol nişasta sürüyoruz. İki tarafından iki ucundan katlayacağız. Her katımıza yeniden süreceğiz. Diğer uçlarını da birleştireceğiz. Zarf formu veriyoruz hamurlarımıza ve hamurumuzu tabağımıza yeniden yerleştirelim. Bu şekilde bütün hamurlarımızı açarak devam edeceğiz. Biz bu ölçülerde toplamda bir tepsi büyüklüğünde baklava elde ettik. Siz oranlarınızı azaltıp artırıp kendinize göre uyarlayabilirsiniz.
Yine aynı şekilde zarf formu veriyoruz. Önce iki yanından katlıyoruz. Daha sonra diğer yanlarından da katlayalım. Ve her kata bolca nişasta sürdük. Tabağımıza yerleştiriyoruz. Şimdi üzeri için biraz tereyağı erittik 200 gram kadar ve 1 su bardağı sıvı yağ ile karıştırdık. Şerbeti için de 5 su bardağı şeker ve 5 su bardağı suyu kaynamaya yolluyoruz. Güzelce karıştıralım. Hamurlarımız dinlendiler. Yaklaşık 20 dakika kadar geçti üzerinden. Tekrar bolca nişasta aldık ve yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Tepsimizin büyüklüğünde açacağız. Biz yuvarlak bir tepsi kullandık. Dilerseniz kare tepsilerde de yapabilirsiniz. Yine kenarları tepsi boyutunda keselim. Ve alt katımızı yerleştirelim. Kalan parçaları da içine uygun yerlere yerleştiriyoruz. Ve fırça yardımıyla tereyağlı, sıvı yağlı karışımımızı üzerine gezdirelim. İkinci katımızı yapıyoruz yine aynı şekilde. İkinci katımıza koymadan önce alt kata biz ceviz iç kullandık. İki kata kullandık. Siz dilerseniz tam orta kata da kullanabilirsiniz. Biz en alta ve orta katını kullandık. Yine fazla parçaları yerine yerleştirdik. Tekrar cevizimizi ekiyoruz. Ve yeniden sıvı yağımızı döktük. Bu şekilde tüm katlarımızı koyduk. Ve artık şeklini vermeye geçiyoruz. Tam ortadan kestik. Biz kare kare şekiller elde ettik. Siz elbette dilediğiniz şekilleri kullanabilirsiniz. Bu arada bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bizleri TikTok ve Instagram hesaplarımızdan da Çıtır Yemekler adıyla takip ederseniz seviniriz. Tarifimizi denerseniz mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın bizlere. Ve rev şekiller kesiyoruz hafiften.
Dilerseniz yıldız dilim baklava da kullanabilirsiniz. Şimdi geri kalan yağlı karışımımızı fırına atmadan önce her yere gelecek şekilde yayalım tepsimize. Ve 200 derecede alt üst fanlı ayarda pişirdik. Şimdi tatlımız sıcakken fırından çıkardık 2-3 dakika sonra şerbetimiz de sıcakken ikisini birleştirdik. Mutlaka kontrol ederek pişirin. Üzeri biraz kızardığında baklavamız olacaktır. 1-2 dakika kendini çekmesini bekledikten sonra sıcak şerbetimizle buluşturduk. Tatlımız artık hazır. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.